Ya bir şey soracağım. Fenerlere soracağım. beş yıldız olayına ne düşünüyorsunuz? <laughs> Fenerler. Ben Beşiktaşlı olsam çok utanırdım. Çok utanırdım ya. Hani dört yıldızı geçip direkt beş yıldızı yapmak çok yani, hani şey olarak utanırdım yani. Tak, başkan böyle bir şey dese yani başkana laf çakardım. Evet evet. Ali Koç çıkıp beş yıldız takacağız. Let's go demiş. Sizinki verirken utandım mı? Yo, onlar verirken otur utanmadım. Ama şöyle bir şey var. Başkan, herhangi bir başkan çıkıp bu yorumu yapsa utanırdım. Ben Beşiktaş üzerine çok utandığım zamanlar oldu arkadaşlar. Ya ben şey değilim. Fanatik değilim. Beşiktaş'ı çok severim. Birçoğunuzdan daha çok be- Beşiktaş maça gittim. Bazılarınızın yaşından daha fazla sene kombinem var. Ama takımdan utanacağım zamanlar da oluyor. Yani şey değilim. Bağnaz da değilim. Özellikle yani Fikret Orman zamanında takımdan çok utandığım zamanlar oldu. Ve bunu da yayında da çok söylediğim zamanlar da oldu. Neden ki? Abi şu yüzden. Yani bu arada bence hak, ben şeye katılıyorum. Hakkınız olduğuna katılıyorum. O konuda kesinlikle reddetmiyorum. Yani ben şey olarak şeye kesinlikle katılıyorum. Yani bence de o yıldızlar yani teknik olarak evet yani T F F o yıldan beri var. Niye onlar sayılmıyor kısmına katılırım. Şu kısmına katılmıyorum. Seneye beş yıldızı takacağız. O hadi oldu bitti. O, o biraz yani hani şey çok kötü geliyor hani. Evet yani sekiz sene arka arkaya şampiyon olamayıp hani o dördüncü yılı, yıldızı alamayıp ondan sonra bunu yapmak çok kötü bir tat bırakıyor. Bir de evet şey de çalışıyor. Sene başı da ben böyle yapmak istemiyordum deyip ondan sonra böyle yapılması da. Evet olma, aynen katılıyorum orada. Bence evet ben, ben dedim tekrardan hani çünkü ben yani T F F'nin baş kurulduğu dönemden itibaren alınması lazım. O şey de bence çok salakça. Hani kafasına göre tarihten alınması. Hani dördüncü yıldızı zaten dördüncü yıldızı almak için bir tane şampiyonluğa ihtiyacınız var. Dördüncü yıldızı aldığınız anda koyun abi. Yani üstüne koyun. Ekstra bir tane daha koyun. Yani dördüncü yıldızı yani bu evet yani dört yıldızı bir şampiyonluk kalmışken böyle yapılması kötü bir tat bırakıyor. O, o kötü. Yoksa hani şeye katılıyorum dediğim gibi hani. Ama yani bu şey gibi hani bu sezon başarısız olduk. Başarısız olduğunun şeyini gizlemek için buradan ittirelim. Yani o kötü geliyor. Onda o kısmı ben utanırdım diye düşünüyorum. Yani o tamamen hani yani bir şey yapamadık en azından hani buradan ittirelim. O, o kötü, çok kötü duran bir şey.
O zaman o, o zaman da o saçma olur. Bence olmaz işte yani. Dediğim gibi yani o zaman ayrı bir konuda olur. Bu arada futbol kesinlikle eski tadı vermiyor. Kesinlikle Türkiye futbolu filan ben bıra- bıraktım kesinlikle. Saldım yani. Ama Moment bayağıdır var, yeni çıkmadı ki. Evet bayağıdır var da şampiyonluğu alamadınız abi. sekiz senedir bir tane şampiyonluk alamadınız yani, ne olursa olsun. Ya harbiden hala yayıncı kuruluş açıklanmadı değil mi? Orada hala tamamen hiç kimse ne olacağını bilmiyor. Random tamamen. Kafaya göre. <laughs> Ya tam bir Türk futbolu abi işte. Selçuk abim herhalde yayıncı olacak. Ben teklif vereyim, Twitch'ten yayınlayayım. Arkadaşlar elinizi cebinize atın. Bir T L verelim. yüz T L çıkarsa gider. Türk futbolunun değeri zaten o kadar çıkıyor maksimum. Daha fazlası zarar. Doldur boşalt futbolunu bırakırsak belki. <laughs> Dün gece. Çok kötü, çok kötü. Yani dün diyorum işte bak spordaydım. Önümde televizyon vardı. beş dakika maç izledim. Premier Lig maçı vardı. Bir de şey değildi yani üst üst tier futbol yani şey değildi. Yani böyle Manchester City, Manchester United falan değildi. Bu üzüldüm lan. Yani beş dakikada iki senede izlediğimden daha iyi futbol izledim. beş dakikaya beş. Çok üzüyor yani. Strix çok iyi sekizinci yaşın canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Üzüyor. Evet mesela hani Real ve City maçını izleyen adam bu hafta sonu derbi izlese kahrolur ya. Kahrolur, yemin ediyorum gözünü çıkarır lan adam. Yani güzel, biz Türkiye Türk yani zaten şöyle bir şey var. Türk yani Türk gençleri yani şu anda büyüyen generasyon zaten futbolu siklemiyor. Daha çok F bir sikliyor tam tersine. Orada da biraz toksiyiz. Onu atlatırsak süper olur. N B A bu sene çok zevkli cidden. Evet. N B A inanılmaz zevkli bu arada. N B A bu sene inanılmaz zevkli. Playoff'lar falan çok iyi. Evet ben Golden State ve Memphis maçını izliyordum. Yani oğlum o yani her maç kan vahşet zaten. O seride. Müthiş bir seri. Yani denk geldi. Ben o kadar şey yapmıyordum işte. Denk geldi, bırakamadım. Yani üçüncü quarter'da izlemeye başladım. O kadar zevkliydi ki. Bakayım neymiş bu? P C. Oyun artı yazılım için bu alınır mı?
Yani alınır. Yani yazılım için yok. on altı gigabayt yapmadığın sürece alınmaz ama. Şu P C. Yani yüzde yüz on altı gigabayt yapmak zorundasın bunu. sekiz gigabaytla bir şey yapamazsın. Onu geçtik çoktan. Yani idare eder. Bu dört gigabayt grafik kartı arkadaşım. Ya evet. dört gigabayt V RAM olması büyük problem de. Yani. Seçeneğiniz yok arkadaşlar. Neyi seçeceksin? Yani. Öyle bir sıkıntı var. Ha. Te-, başka neyi tercih edeceksin ki? Ekran kartı fiyatları düşüşe geçti. Evet. on beş K gibi para veriyorsun, Mux olmayan laptop almayın. Abi on beş K artık Mux'lu laptop alamıyorsun. Geride kalmışsın. Güncellendi o. Artık on sekiz K. O on beş K artık giriş seviyesi laptop. Ne yazık ki. Yani on beş K şu anda giriş seviyesi, e, ek-, ekran kartlı giriş seviyesi fiyatı. Marauder ön sipariş yapmaya değer mi? Hayır. Marauder çok yani gelişmesi gereken bir oyun. Gerçi yani şöyle bir şey var. Oyunu beğendiysen ve geliştirileceğine inanıyorsan evet. Ee, ama tamamen işte kaynak götüm. Yani ina, tamamen bir kumar oynayacaksın orada. Evet, teknik olarak alırsan ucuza al-, almış olabilirsin.